Cümleten selamun aleyküm dostlar. Dünyadan Türkiye haberleriyle tekrar karşınızdayım. Bugünlerde Türkiye'ye inanılmaz derecede ziyaretler yapılıyor sevgili dostlar. Gelen gelene. Peşi sıra Türkiye ziyaretler hızlandıkça hızlanıyor. İran, Hollanda, Norveç, İrlanda, Almanya peşi sıra Türkiye'ye ziyaretlerde bulunacaklar. Tabii dünyada bu değişen dönüşen düzenlerde, haritalarda ve dünyanın yeniden şekillendiği bugünlerde Türkiye'den hiçbir ama hiçbiri isteseler de istemeseler de vazgeçemezler. Biz ne dersek o olur. Allah bizi öyle bir coğrafyaya koydu ki, öyle bir coğrafyadayız ki dünyaya nizam veren bir milletiz. Dünyaya nizamı biz veriyoruz. Tabii Rusya'dan da Türkiye'ye heyetler gelecek. Biraz sonra bu konuya değineceğim. Şimdi bu hamleler, bu adımlar Türkiye'siz olmaz denilen Almanya'nın, Türkiye'siz olmaz denilen Norveç'in, Türkiye'siz olmaz denilen Hollanda'nın apaçık ispatı. Avrupa Türkiye'den vazgeçemez, nanikleri yemez. Ama en boynu bükük ziyarette İran. İran Dışişleri Bakanı ilk kez Türkiye'ye ziyarette bulunuyor. İran? İran demişken bugün Türkiye, Azerbaycan, Türkmenistan, Türk Devletleri, Türk Devletler Teşkilatı üçlü zirve yapılıyor. Bu zirvenin olduğu bugün İran Dışişleri Bakanı Türkiye'ye geliyor. Persler her daim Türk devletlerinin bir arada olmasını, Persler her daim Türk devletlerinin böyle toplantı yapmalarına içleri gırın gırın ediyor. Dayanamıyorlar. Zulüm oluyor onlar için. Çünkü bizler ne kadar bir araya gelirsek o kadar ama o kadar İran'ın anladınız. Perslerin başı dönüyor, kafası dönüyor, midesi bulanıyor. Güney Azerbaycan elimizden çıktı, çıkacak diyor. Güney Azerbaycan'daki kardeşlerimize selam olsun. Türkiye, Azerbaycan, Türkmenistan bu üçlü toplantı çok kritik, çok önemli. Yeni hamleler, yeni planlar, yeni yeni koridorlar. Takibe devam. Geçiyorum İngiltere'ye. İngiltere'den cücük Kıbrıs Rumlarının moralini sıfır yapacak bir açıklama. İngiltere yaptığı açıklamada Maraş konusunu çok fazla gündeme getirmeyin. Maraş konusunu çok fazla gündeme getiriyorsunuz. Ruslar bu defa Türkiye'nin, Türklerin yanında yer alacak diyor İngilizler. Oo, bir dakika. Ne oluyor şimdi? Biliyorsun sevgili dostlar, Maraş açıldı. kırk liradan sonra Maraş tekrardan açıldı ve Kıbrıs Rumları, cücük Rumlar habire havaya söküyor. Ne kadar ülke varsa dünyada. <laughs> Madagaskar'dan Zimbabwe'ye, Amerika'dan İngiltere'ye, her tarafa ama her tarafa Türkiye'yi şikayet ediyor. Türkler bunu yaptı, Türkler şunu yaptı, Türkler... E işte aynı terhaneler. İngiltere Rumlara diyor ki sus ol, çok konuşuyorsun, otur oturduğun yerde. Sen bu konuşmalara devam edersen Birleşmiş Milletler'de ve diğer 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 platformlarda Ruslar sizin Kıbrıs Rumların yanında değil, Türklerin, Kıbrıs Türklerin yanında yer alacak. Şimdi İngiltere ve İngiliz istihbaratı bunu söylüyorsa Hani diyorum ya sizlere, Rusya Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde konsolosluk açmak için çalışmalar ve girişimlere başladı. Evet, oraya doğru hızlıca gidiliyor. Belki de belki bir şekilde Rusya'nın K K T C'yi tanıması, Kuzey Kıbrıs Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıması ileride bu isim olacak inşallah. Ve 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 Yunanistan ve Kıbrıs Rumlarına inanılmaz derecede Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de, Ege Denizi'nde, Adalar Denizi'nde kuvvetli bir Rus tokadı gelecek. Ne diyoruz? Yiyin birbirinizi. Siz yiyin ki biz daha rahat ilerleyelim. Bu tahlilde Akdeniz, Doğu Akdeniz, Kıbrıs ekseninde İngilizler de İngiltere'de Türkiye'nin saflarında yer alır açıklamalar ve hamleler yapıyor. İngiltere'den de Kıbrıs Rumlarına Maraş tokadı. Çok karıştırıyorsunuz. Oturun.